Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın farklı bir sürümünde evet kaçış oynuyoruz bugün.
Evet, resimlerde karnevalar filan yok.
Başka oyunları da var bunun.
He, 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 he.
Onları da oynamamı isterseniz kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın. Şimdi bizim domuz orada bakın. Orada dinleniyor gibi duruyor.
Ha,
Ama aslında dinlenmemesi lazım.
ha.
Bot yapmışlar onu. Ben bir oynayacağım şimdi. Bu bot yenilecek.
Aa,
Onlar yemek istiyorum ben köyüm.
öyle, öyle.
Yok.
Hı hı, evet, evet.
Allah!
Peki, onlar sahiplendiler çocuğu iyice.
O mu vurdu?
Şanslımış çocuk. Hı hı.
Sen mi vurdun lan?
Çok şanslımış. Çok iyi insanlar çünkü.
Domuz yok orada. Domuz kaçmış.
Şimdi burada
Domuzun yanına gidelim.
çalıştığı yerin bitişinde ev tuttular zaten.
Domuz şimdi bizi parçalayacak.
Satılık ev mermerli.
Sürün sürün süründürecek.
Taşınacak. Ha, taşınacak.
Buraya gelsem var ya, domuz beni parçalar.
Şeyin bu ye, 20'ye tutmuşlar.
Pinç Sakın gelme.
Şey ay
Geldiğini görmeyeyim.
Eğitim Kop var ya.
Sakın düşünme bile.
Ha, onun bitişi Peki apartmanında.
Ha. Ver bana onu. Ağla şimdi. Sonra da
Destekler destekler. Bırakmaz. Evet, bırakmıyor.
bıraksana beni.
Tek çocuk başka bir zaman zaten.
Üy.
Öyle.
Tokatımı yersin. Çok konuşma, dayağımı yersin.
<laughs>
Tokatımı yersin.
Ha,
Oğlum kaç tokatladık kaç. Çok konuşma, tokatımı yersin.
ha,
Beni delirtme.
ha,
Sinirimi yersin. Allah.
ha,
Çok konuşma, dayak yersin.
ha.
İnat olma.
Allah Allah.
Tokat yersin. Allah kaç, tokat attık kaç.
Ha,
Sinirlendi iyice tokattan sonra.
ağzına sıçayım.
Oğlum git, manyak mısın? Oğlum manyaklık yapma bak. Manyak seni.
Boş ver. Allah versin bize de.
Çok konuşma bak, tokatımı yersin.
Allah, Allah sağlığımızı verecek.
Çok konuşma, dayağımı yersin. Ağlama şimdi, yürüyüp gidersin.
En başı. Öyle, öyle. Bazısında geliyor.
Ağla lan.
Ne yapacağım?
Ölmesin yani.
Geliyor.
Aa!
Çocuğa bakıyorum tabii.
Öldük kesin.
Öyle, öyle.
Kesin yapıştıracak. Yapıştıramaz. Yapıştırabilirmiş. Çok konuşma.
Aa,
Tokatımı yersin oğlum.
valla.
Ha,
Süre azaldı.
ha,
Yapacağız. Çok konuşma, tokatımı yersin. Ya oğlum. Çok konuşma.
ha.
Dayak yersin, dayak yemez, tokatımı yersin. Kaç.
Ay Allah ya Rabbi.
Kaç, kaç, kaç. Tokat atacak oğlum. Oğlum tokatı biz yiyeceğiz.
Aa, Allah korusun ya Rabbi.
Allah.
Allah Allah. İşte görünmedik kaza diyorlar ya.
Nasıl? Ya hızlı koşmam lazım. Ha, yapıştırdı tokatı şimdi o bize.
Öyle. Korkuyorum.
Evet, ben dedim sana tokatı yapıştırdı diye.
Allah yapacak bir şey yok. Oldu.
Arkadaşlar basın tokatı koyalım ona.
Oldu yavrum. Hadi görüşürüz. Hadi. Tamam canım öptüm.
Çok konuşma, tokatını yersin.
Allah'a emanet olun. Hadi.
Hadi çıkak. Neredesin la? Görmedim geldiğini. Nereye koydun? Çok konuşma. Bana bakma. Baktığını görme. Evet arkadaşlar, adam bizim karnımıza yapıştırdı bir tane. Bize bir tane yapıştırdı arkadaşlar. Eyvah. Arkadaşlar birazdan biz... Evet. Yapışıverdik. Bir tur daha oynayak. Çok zevkliydi. Bunları da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hepsini oynarız. Steve. Minecraft filmindeki Steve. Bu normal Steve olamaz. Bu normal Steve olamaz. Evet. Falan filan falan filan falan filan falan filan. Falan filan falan filan falan filan. Şudur budur, şudur budur, şudur budur. Evet, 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 evet. Her şeye evet. Şudur budur, şudur budur, şudur budur. Evet, evet. Kazanma mazanma evet. İyi şanslar evet, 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 evet. Hadi başla. 3, 2, 1. Başla. Bu senin parçalarını ayıracağım ben seni. Şimdi geçelim böyle. Geçelim dur parçalarını sümük sümük etmediğimi.
Gelsene. Gelsene. Hadi gelsin bana versin. Hadi gelsin alsın. Al hadi. Alabiliyor musun? Alamıyor ne? Alabiliyormuş. Versene nereden? Kesin oğlum bir yerden saldırır bak. Ah, bu domuzdan her şey beklenir. Bak ben buraya saklanacağım. Burayı kıramıyoruz. Ya nerede ya? Neredesin oğlum? Neredesin? Orada bir şey mi var?
Evet, ben var.
Sakın bak arkamdan bıçaklamaya çalışma. Seni parça pinçik ederim. Neredesin oğlum? Ben çıkıyorum valla. Beni kandırmıyorsun değil mi? Oğlum orası güvenliydi ne güzel diye yani olur. Evet. Evet arkadaşlar, uzun bir zamanın üzerine vakitler geçti. Abi patladı ya. Evet, ben kazandım. Net. Gelmiyor bu. Şapşal domuz. Öyle yani. Evet. Net kazandık arkadaşlar. Net kazandık. Domuzlarla. Evet, kendin de düştün. Şapşalıklarını kendin de girdin. Domuz neredesin domuz? Aldı elimizden domuz. O son artı bir de. Oo, fakeledim oğlum. Fake manyağı yaptım adamı. Arkadaşlar adam fake manyağı oldu. Fake manyağı yaptım derken o beni yaptı. Aa, fake. Aa, yapıştırdı bir tane. Fake'i. Fake'i yapıştırdı. Allah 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 vuramaz ki. Vuramaz ki. Yolunu mu şaşırdın lan domuz? Domuz bot. Bot gerçekten. Oyunun botlarından biri bu. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık intihar etti galiba. Evet, daha fazla böyle oyunun gelmesini istiyorsanız, bunları oynamamı istiyorsanız seri bir halinde kanala abone olun, like atın, bildirimi açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ne anlatın abi? Kanala abone olun diyor bak. Oğlum kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın, filmimizi de izlerseniz yorumlara yazın. Yeni çıkacak. 4 Nisan'da çıkacak filmimizi izlemenizi isterim. Ne olur izleyin, o kadar uğraştık. İzlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, o da bay bay diyor. O zaman arkadaşlar sizden bay bay. Abi film ne zaman çıkıyor? 4 Nisan'da.